Merhabalar, ben İbrahim Cemşün. Sistem analizi ve tasarımı dersinde Ayhan Otomotiv otomasyonu için analiz sunumuna başlıyoruz. Şimdi sunuma geçelim. Taslak veri akış diyagramımız şu şekilde. Bütün bileşenlerimiz otomasyon programı ile direkt olarak iletişim halindedir. Yönetici kullanıcısı arayüz aracılığıyla veri girişi ve veri sorgulama yapabilecek, sorgunun sonucunu ve veri görüntüleme yapabilecektir. Satış pazarlama ve tekniker kullanıcısı ise arayüz ile sisteme veri girişi ve veri görüntüleme yapabilecektir. Veri tabanımız ise tüm bu veri girişi ve sorguları işleyip sorgu sonucu ve veri görüntüleme işlemini MySQL ile otomasyona aktaracaktır.
Merhaba, Cem Gümüş ben. Geçenki sunumda Gantt şemasından bahsetmiştim. Şimdi iyi istediğiniz düzeltmeleri yapıldıktan sonra, gerekli düzeltilmeler yapıldıktan sonra Gantt şemasını tekrar tekrar e, anlatacağım. Gantt şemasında planlanan zaman zamanın mavi ile gerçekleşen, yani yapılan işlerin zamanını da kırmızı ile gösterdik. Gantt şemasında daha iyi bir görünüm sağlayabilmek için de Gantt şemasını iki sayfaya ayırdık. Şu ana göre planımıza uygun gidiyoruz. Planımıza göre şu anda kodlama aşamasındayız. Gantt şemasını da ilerledikçe dolduracağız. Şu ana kadar grup olarak iyi gittiğimize inanıyorum. Saygılar sunuyorum, iyi günler diliyorum.
Merhabalar, ben Tolga Özeren. Düzey akış diyagramlarından bahsedeceğim size. Bizim e, üç tane kullanıcı girişimiz olacak. Bunlardan biri yönetici, biri tekniker, biri de satış personeli. Yöneticimiz giriş paneli aracılığıyla kullanıcı arayüzümüze giriş yaptıktan sonra karşısına e, stok takibi, ürün bilgileri, sipariş bilgileri, araç arıza bilgileri, personel işlemleri gibi sekmeler gelecektir. Bunların takiplerini arayüz üzerinden yapabilecektir. Teknikerlerimiz kullanıcı arayüzüne giriş yaptıktan sonra stok takibi, ürün bilgileri, araç takip bilgileri gibi sekmeler karşısına gelerek bunlar üzerine işlem yapabilecektir. Bir diğer kullanıcı türümüz olan satış personelleri arayüz aracılığıyla stok takibi, ürün bilgileri, sipariş bilgileri gibi detaylara ulaşabilecektir. Bunlar üzerine işlem yapabilirler.
Merhabalar, ben Kemal Biçer. Stok bilgileri ekranına yönetici, tekniker ve satış personeli ulaşabilmektedir. Bu ekranda stok ekleme, stok düzenleme, stok arama ve stok listeleme işlemleri yapılabilmektedir. Ürün bilgileri ekranı. Bu ekrana da yine yönetici, tekniker ve satış personeli ulaşabilmektedir. Bu ekranda ürün ekleme, ürün düzenleme, ürün arama ve ürün listeleme işlemleri yapılabilmektedir. Sipariş bilgileri ekranı. Bu ekrana yönetici ve satış personeli ulaşabilmekte, tekniker ise ulaşamamaktadır. Bu ekranda sipariş ekleme, sipariş düzenleme, sipariş arama ve sipariş listeleme işlemleri yapılabilmektedir. Bir diğer ekranımız araç arıza bilgileri ekranı. Bu ekrana yönetici ve tekniker ulaşabilmektedir. Satış personeli ise ulaşamamaktadır. Bu ekranda arızalı araç ekleme, arızalı araç düzenleme, arızalı araç arama ve arızalı araç listeleme işlemleri yapılabilmektedir. Son olarak da personel bilgileri ekranı. Bu ekrana sadece yönetici ulaşabilmektedir. Bu ekrana giriş yapıldığı zaman personel ekleme, personel düzenleme, personel arama ve personel listeleme işlemleri yapılabilmektedir.
Merhaba hocam, benim ismim Ali Tuna Onar. Ben varlık ilişki diyagramını anlatacağım. Ee, burada gördüğünüz üzere personel bölümümüz var. Personel bölümümüzde teknikerimiz, yöneticimiz, satış personelimize ait ayrı ayrı bilgiler bulunmakta. Bunlara ait yetki I D, personel I D, ad, soyad, telefon ve adres bilgilerini verdik. Ee, bunların üst tarafta, e, bir de yetkisi olacak. Yetki türlerine göre sistemimize giriş yapacaklar. Daha sonra alt tarafta bakım ve onarım kısmını ekledik. Bakım ve onarım kısmında otoservisimize gelen araçların I D bilgileri, arıza açıklaması, bunlarla ilgilenen personel I D ve müşterimize ait I D bilgisi olacak. Daha sonra yan tarafta müşteri kaydımız var. Müşteri kayıtlarımızda, e, gelen müşterimizin araç bilgisini ait göstermek için araç I D, e, buna ait müşteri I D'si, ad, soyad, telefon ve adres bilgilerini ekleyeceğiz. Daha sonra yan tarafta, e, firmada bulunan ürünlerle ilgili ürün I D, ürün adet ve ürün adımız bulunmakta. E, üst tarafta dışarıdan otoservise gelen müşteriler, e, içeriden bir, bir şey almak isterse onlara ait sipariş bilgilerimizi tutacağız. Bunlara ait sipariş I D'si, adet, tür, bununla ilgilenen, yani bunun satışını yapan personel I D'si belirledik. Ve satıldıktan sonra stoktan düşülmesi için buna ait bir ürün I D belirledik. Bu şekilde varlık ilişki diyagramımız.
Merhabalar hocam, Mustafa Gül, ben olay tablolarını anlatacağım. Öncelikle sisteme girişle başlıyorum. Sisteme giriş için üç kullanıcı tipimiz var. Yönetici, tekniker, satış personeli. Bunlar için tetikleyicileri zaten kendileri. Yönetici, tekniker ve satış personeli. Kaynağımız üçünde de sisteme giriş ekranı. <clears throat> Etkilenenler yönetici için yönetici, tekniker için tekniker, satış personeli için satış personeli. Yanıtlarımız ortak giriş yapıldı veya hata. Hedefimiz sisteme giriş. Açıklama ise otomasyonda yönetici paneli açılır. Tekniker için tekniker paneli açılır. Satış personeli için satış personeli paneli açılır. Yönetici için olay tablolarına gelirsek, yönetici olayımız önce stok ekle. Tetikleyicimiz yönetici, kaynağımız stok, takip ekranı, etkilenenler yönetici, tekniker ve satış personeli. Üçü de bu yetkiye sahip olduğu için üçü de etkileniyor. Stok ekleme işlemi gerçekleşti diye yanıt alıyoruz. Hedefimiz stok eklemek. Açıklamada stok bunun sonucunda eklenir. Düzenle, arama ve listele içinde benzer şeyler geçerli. Stok düzenlerken de e, ararken, listelerken de tetikleyicimiz yönetici, <clears throat> kaynağımız stok takip ekranı. Etkilenenler yine üç yönetici, tekniker ve satış personeli. Yanıtlarımız düzenleme ise stok düzenleme işlemi gerçekleşti. Arama işlemi ise arama işlemi gerçekleşti. Listeleme ise listeleme işlemi gerçekleşti. Hedeflerimiz burada stok düzenleme, arama ve listeleme. Yönetici ile ilgili olaylara devam edersek burada da ürünle ilgili olaylar var. Ürün ekleme, ürün düzenleme, ürün arama ve ürün listeleme. Yine tetikleyicimiz yönetici. Etkilenenler üç. Ee, yönetici, tekniker ve satış personeli de et, et, etkileniyor. Hedefimiz ürün eklemek, ürün düzenlemek, ürün aramak ve ürün listelemek. Yönetici ile ilgili olay tablolarının bir başka sayfada sipariş ekleme, sipariş düzenleme, sipariş arama, sipariş listeleme olayları. Burada etkilenenler kısmı değişiyor. Siparişle ilgili bölümü yönetici ve satış personeli gerçekleştiriyor etkilenenler olarak. <clears throat> Hedeflerimizde sipariş ekleme, sipariş düzenleme, sipariş arama, sipariş listeleme. Bu sayfada da arızalı araçla ilgili arızalı araç ekleme, arızalı araç düzenleme, arızalı araç arama ve arızalı araç listeleme. Burada da etkilenenler yönetici ve tekniker, yani satış personeli yok burada da. Burada da hedeflerimiz arızalı araç ekleme, arızalı araç düzenleme, arızalı araç arama ve arızalı araç listeleme. Yöneticimizin son yetkisine gelirsek personelle ilgili işlemler, personel eklemek, personel düzenlemek, personeli aramak ve personeli listelemek, etkilenenler tekniker ve satış personelleri. Hedeflerimiz personeli eklemek, düzenlemek, aramak ve listelemek.
Teknikerle ilgili olay tablolarına gelirsek, teknikerimiz stok ekliyor. Stokla ilgili işlemleri yapabiliyor. Stok ekle, stok düzenle, stok arama ve stok listeleme. Etkilenenlerimiz stokla ilgili olaylar, <clears throat> olaylarda tüm kullanıcılarımız etkileniyor. Yani yönetici, tekniker ve satış personelleri. Burada yukarıdaki yöneticiyle ilgili olay tablolarına benzediği için daha fazla açıklama yapmıyorum. Aynı şekilde e, teknikerimizin bir diğer görevi ürün eklemek, ürünle ilgili işlemler, ürün eklemek, ürün düzenlemek, ürün aramak ve ürün listelemek. Buradaki olaylarda yöneticideki olaylara benziyor. <clears throat> Teknikerle ilgili son olayımız araç, arızalı araçla ilgili bölüm. Arızalı araç ekleme, arızalı aracı düzenleme, arızalı aracı arama, arızalı aracı listeleme. Burada da etkilenenler sadece yönetici ve tekniker. Satış personelinin arızalı araca ulaş yetkisi yok. Burada da hedefimiz aracı, aracı ekleme, arızalı aracı düzenleme, arızalı aracı arama, arızalı aracı listeleme. Son olay tablosu da satış personeli ile ilgili, onu da arkadaşımız devam edecek.
Merhabalar hocam, ben Enes Önal. Üçüncü değişken olan satış personelinin olay tablosunu anlatacağım. İlk olayımız satış personelinin otomasyona girişi. Bunu tetikleyen satış personelidir. Kaynak, sisteme giriş ekranı ve bundan etkilenen yöneticidir. Yanıt olarak ise iki, iki seçeneğimiz vardır. Ya giriş yapılır ya da hata verir. Hedefimiz giriş yapmaktır. Hmm, satış personeli stokları ekleme, düzenleme, arama, listeleme işlerini yapmaktadır. Burada da tetikleyicilerimiz satış personelidir. Kaynaklarımız stok, stok takip ekranıdır. Hedefler ise stokları ekleme, düzenleme, arama, listeleme, kısacası stok takibi yapmaktır. Satış personelinin olayları arasında ürün ekleme, düzenleme, arama ve listeleme de bulunmaktadır. Burada ise kaynaklarımız ürün bilgi ekranıdır. Hedefler ise ürün eklemek, ürün düzenlemek, ürün aramak ve ürün listelemektir. Satış personelinin olayları arasında sipariş ekleme, düzenleme, arama ve listeleme de bulunmaktadır. Burada kaynaklarımız sipariş bilgi ekranıdır. Hedeflerimiz ise sipariş eklemek, sipariş düzenlemek, sipariş aramak ve sipariş listelemektir.
Use Case diyagramını şu şekilde hazırladık. Yönetici kullanıcısı stok bilgilerini, ürün bilgilerini, sipariş bilgilerini, arızalı araç bilgilerini ve personel bilgilerini görüntüleyip güncelleme ve ekleme yapabilecektir. Tekniker kullanıcısı stok, ürün ve arızalı araç bilgilerini görüntüleyip güncelleme ve ekleme yapabilecektir. Satış personeli kullanıcısı stok, ürün ve sipariş bilgilerini görüntüleyip güncelleme ve ekleme yapabilecektir. Analiz sunumu bitmiştir.